Arkadaşlar, sizi soyun birazcık. Bugün dışarıya çıktığımız sahneyi göstermedik. Çünkü bayağı yorulacak, yorucu, yorulacağımızı düşündük. O yüzden geçtik. Babayı görmek için hazır mısınız? Babayı görmek için hazırsanız hadi babanın yanına ışınlanayım. Gördüğünüz üzere baba uyuyor. Şimdi güneşin çıkmasını bekliyor. Şimdi, şimdi güneşin çıkmasını bekleyeceğiz. Hazır mısınız? Tamam, o zaman hazırsınız. İyi bayağı. Güneş birazcık çıktı ve baba uyandı. Hadi çiftliğimize başlayayım. Sonuçta baba uyandı. Hadi baba. Eğlenceli oyunumuza tekrardan başlayayım diyorum. Tamam mı? Tamam. Aferin baba. Saklambaç oyununu neden göstermediğimizi söylemek ister misin? Çok yorucu bir şeydi. Güneş çıktı. Madem güneş çıktı hadi buradan gideyim baba. Tamam. Hazırsanız baba sizi ışınlayacak. Hazır mısınız? Hadi gitmeye. Hazırsınız sanırım. İnanıyor musunuz değil mi kendinize? Tamam. Şimdi baba sizi, sizi Yankee Dünyaya ışınlayacak. Baba, merhaba de. Burada minik bir dostumuz var baba. Kim çocuk içi çok seveyim. Hemen orada baba. Dan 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 dan. Oradaki tatlı bebecik. Bebecik yayı çok seveyim. Hadi onun yanına gideyim. Oyo baba. Hadi gideyim. Ben gittim. Gel baba. Tamam. Ben geldim. Ben geldim. Benim adım Piki. Uçunum ama parlak şey ve çıkartmayı şeyi çok seveyim.
Peki onlar katma değil. Piggy'den kaçayım ki bizi elini ayıp yemedin. Aa! Beni neden ondan uzaklaştırdı? Çünkü kartlar ağaca ayınınca ıtyanır. Bu da iğrenç koyunur. Ay senin ağzına ağacadı hiç popüler olamazsın. Kim ıslak bir hayvan ister ki? Hem de hiçbir zaman kurumayacak. Hmm, doğru. Tamam. Şimdi artık dışarı çıkıp birazcık birazcık şeyler düşünüp eğlenebiliriz. Tamam.